Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sürprizim var. Bakın. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Galiba tavuklarım yumurtladı. Gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar yumurtlamış. Ben alamıyorum. Bakın arkadaşlar. Durun. Müsaadenizle ben alamadım. Bakın isterseniz. Aha bakın. Şanslının yumurtası işte. Uf falan olmasın. Buyurun. Bakın nadir servet değerinde bir yumurta. Bakın çok güzel beyaz şansımız bugün yumurtladı. Evet. Karamel yumurtlamadı. Şanslı küçük ama küçük olduğuna bakmayın. Yumurtladı. Sizin de kutlu olsun doğum günü olan çocuklara. Bakın. Bili bili. Kadınlar gününüz kutlu olsun. Bakın isterseniz şöyle. Şöyle bakın. Bakın görüyor musunuz? Çok güzel. Hani bir önceki videoda çektim ya. O tavuklar yumurtlamış. Görüyor musun? Ama bir yumurtlamış. Bir tane yumurtayı bulduk. Nasıl? Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.